7'den 70'e tüm yaş gruplarını etkileyen gözün en çok gördüğümüz hastalığı kuru göz hastalığından bahsetmek istiyorum. Kuru göz kimlerde görülür, neler kuru göze sebep olur, tedavisinde neler yapıyoruz hepsini anlatmaya çalışacağım. Kuru göz hastalığı neden oluyor? Üretilen gözyaşı azalmış olabilir ya da gözyaşı üretebiliyoruzdur ama çok hızlı buharlaşmaya başlamıştır ya da ikisini beraber görüyor olabiliriz. Kuru göz eğer gözyaşı üretim eksikliğine bağlı oluyorsa özellikle romatizmal hastalıklarda, yani gözyaşı bezlerinin romatizmaya bağlı tutulduğu durumlarda görüyoruz. Ki bu duruma genellikle ağız kuruluğu da eşlik edebilir. Biz bu duruma sıklıkla ikisi bir arada olduğunda, beraberinde romatizmal bir durumda varsa Sjögren sendromu adını veriyoruz. Ya da gözyaşı üretimimiz çok iyidir, hatta aksine çok fazla sulanıyordur ama gene de kuru göz semptomları ortaya çıkar. Yani yanmalar olur, batmalar olur, gözde kaşıntılar olur, arada görmemiz bulanabilir. Bu da evaporatif dediğimiz gözyaşının hızlı buharlaşmasına bağlı bir göz kuruluğu tipi. Bunu kimde görüyoruz? Özellikle kirpik dibinde meibomian bezlerin, yani yağ salgılayan bezlerin tıkanmasına ya da kirpik dibi iltihabına bağlı hızlı buharlaşmasına bağlı görüyoruz. Eğer cilt yapınız daha yağlıysa, Demodex adını verdiğimiz kirpik dibinde bir takım parazitlerin çoğunluğu ele geçirmesi durumlarında evaporatif, yani buharlaşmaya bağlı kuru gözü çok sık görmeye başlıyoruz. Dijital ekran maruziyetine bağlı ise genellikle bu iki durumun beraberliğini görüyoruz. Neden? Çünkü gözyaşı üretimimiz var ancak gözümüzü kırpmadan ekrana bakıyoruz. Bu da gözyaşı üretiminin salgılanmasını baskılıyor ve devamlı gözün açık kalmasına bağlı olarak buharlaşma artıyor ve ekran başında geçirdiğimiz süreye bağlı olarak da hızlı bir göz kuruluğu tanısı alıyoruz. Peki biz gerçekten kuru göz tanısını nasıl koyuyoruz? Hastaları mikroskop altında incelediğimiz zaman kuru gözün varlığını görebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Orada bazen bir takım boyalarla korneanın yüzeyini boyayarak bakabiliyoruz. Bazen gözyaşı üretimini ölçebildiğimiz minik kağıtlarla gözyaşının ne kadar üretilebildiğini 5 dakika içerisinde ölçmeye çalışıyoruz. Zaman zaman kirpik altındaki, kapak altındaki bezlerimizin durumuna bakıyoruz. Bunlarla beraber gözyaşının az mı üretildiği, hızlı mı buharlaştığının farkını anlamaya çalışıyoruz. Peki göz kuruluğu tanısını aldık. Tedavide neler yapacağız? Eğer gözyaşı üretiminiz eksikse yerine koymamız lazım. Yani suni gözyaşı damlaları ya da gözyaşı üretimini arttırıcı bir takım damlalardan faydalanabiliyoruz. Diğer durumda ise, yani gözyaşı üretiminiz iyi ancak hızlı bir buharlaşma söz konusuysa bu kez kirpik dibindeki bu bezlerimizi daha aktif hale geçirmek için kirpik dibi şampuanları, bazen kortizonlu bazen antibiyotikli damlalarla, kremlerle buradaki kirpik dibi iltihabını çözmeye çalışıyoruz. Yeterli gelmiyorsa, biz buradaki bezleri aktif hale geçiremiyorsak bu kez otomatik cihazlara bağlı tedavilerden faydalanıyoruz. Bunlardan bir tanesi LipiFlow tedavisi. Yani kirpik dibindeki bezleri aktif hale getirdiğimiz Isı ve bir kompres teknolojisiyle çalışan bir cihaz bağlı tedaviden bahsediyorum. Diğer bir yöntem ise yine kirpik dibindeki bezleri aktif hale getiren ve demodex dediğimiz parazitleri öldürmeye yardımcı olan IPL, yani yoğun atımlı ışık tedavileri. Özetle kuru göz hastalığı tek bir damlayla tedavi edilebilir bir süreç değil, genellikle kronik bir süreç ve hekiminizle bu konuda uyumlu bir işbirliği gerektiriyor.